Merhaba çocuklar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü oyunumuz Red Ball 4. Red Ball oyunumuza başlatıyorum. Başla. Birinci bölümden başlıyoruz. Kırmızı kafalar seviniyor. Kelebek gördüler ve üzgün bir arkadaşları geldi yanına. Canavar çıkmış karşısına. Aa, tehlikeli. Onu kare şekline getirmiş. Canavar dünyayı ele geçirmiş. Kırmızı kafalar çok korkuyor. Sinirlendi. Şimdi onlara meydan okuyacağız. Hadi başlayalım. Zıplaya zıplaya ne güzel lan. Aa, yıldız varmış. Yıldızları falan alıyoruz böyle. Uuu, zıpla zıpla zıpla. Tahta çıktı. Yıldızlarımızı alalım, bize lazım olacak. Şimdi ileride canavarlar çıkacak karşımıza. Oo, şunu alalım, şöyle getirelim. Kutuyu böyle getirelim ki zıplayalım üstüne, yoksa zıplayamayız. Şöyle biraz ileri itikleyelim, yeter. Dur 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 dur. Ha, hoppa. İyi iyi zıpladık. Şimdi 3 yıldızı almadan ikinci bölümümüze geçiyoruz. Şu yıldızı almamız lazım. Yıldızlar önemli. Oo, süper. Aa, canavar çıktı. Şimdi onun kafasına vuracağım. Evet. Şimdi kutuyu da getirelim ki rahat zıplayalım, yoksa zıplayamayız. Ve geçtik. Kaydoldu oyun. Kendimize güzel bir geçit yaptık. Hadi geçelim bakalım. Seviye 3'e geldik. Oo, su da varmış. Aa, şunun kafasına vurayım dur. Allah iyi. Bunu buraya getirmemiz lazım. Önce güzelce ileri tikleyelim. <coughs> Ha gayret. Şimdi hızlıca bırakalım. Olmadı. Dur dur, bir daha deneyeceğiz. Hızlı. Sonra kaçacağız. Hızlı hızlı geç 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 geç. Kaç. Niye geçmedi ya? Biraz daha hızlı olmamız lazım. Şöyle yapalım. Bir daha deneyeceğim ya. <clears throat> Bu sefer yapacağım ama. Gel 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 gel. Geri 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 git çabuk ya. Öldük. <laughs> Taşın altında kaldık. Her neyse, orayı yapacağım şimdi ben. Şöyle şunu öldürelim. Ya çok zorlandık bunda. Heh. Şu yıldızı da alalım. Şunu bir ileri doğru getirelim. Hadi. Bu sefer yapacağım. Bu sefer olacak. Hadi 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 hadi. Hadi hadi, bu sefer yapacağız.
Yine yapamadık ya. Buraya getirmemiz lazım bunu. Bir türlü geçemedik burayı ya. Çocuklar burayı bu sefer geçeceğim diyorum ama geçemiyorum. Niye geçemiyorum anlamadım. Hadi gayret gayret ya. Hadi lan. Yine geçemedik ya. Lan bu kadar zor mu ya? Şöyle yapalım. Bu sefer yaptık. Bu sefer kesin yaptık. Yıldız kaldı. Yıldızı boş ver. Onu geçelim yeter. Şunu kafasına vuralım. Gel gel gel. Hoppa. Evet. Şu yıldızları da alalım ya. Hızlı bir şekilde hoppa. Geçtik. Şimdi bu neymiş? Bunu ileri itmemiz lazım. İt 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 it. Şimdi şuradan zıplayacağız oraya. Yalnız biraz ileri götürmemiz lazım. Şöyle ortaya geçelim. Yeter. Şurayı nasıl yaptık acaba? Oo, iyi. Öldük ya. Ne güzel o kadar iyi. Ulan. İyi. Birinci köprü. Oo, burası çok tehlikeli. Burayı geçmemiz lazım.
İt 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 it. Geber. Şimdi şeyi geçeceğiz. Kutuya getirmemiz lazım. Oo, hıp hızlı getirmemiz lazım. Oo, güzel. Burayı da geçtik. Geçtik mi? Hı. Burayı da geçelim hadi. Uuu, öldük.